Bu videomuzda Trabzonspor Sportif Yatırım ve Futbol İşletmeciliği Ticaret Anonim Şirketi hisse senedini inceleyeceğiz. İzlemeye devam edin. Trabzonspor'un grafiğine baktığımız zaman haftalık olarak yüzde on bir virgül yetmiş altılık bir düşüş görüyoruz. iki bin yirmi beş yılının toplamında ise yüzde yirmi beşlik bir düşüş var. Satışlar yüzde dokuz düşmüş, net dönem karı yüzde yüz yedi düşüş göstermiş. Bu ciddi bir oran. Dönem varlıklar yüzde dört, duran varlıklar yüzde üç, toplam varlıklar yüzde dört düşüş göstermiş. Finansal borçlar yüzde on bir, net borç yüzde yirmi iki, öz kaynaklar ise yüzde on dört düşüş göstermiş. Evet arkadaşlar, sermaye arttırımları ve temettülere baktığımız zaman on iki yıldır herhangi bir temettü dağıtımının olmadığını görüyoruz. Bu da temettü şirketi olmadığını bizlere kanıtlıyor. Rakip analizine göz attığımız zaman Beşiktaş'ın piyasa değeri yedi nokta yedi milyar, fiyat kazanç oranı iki yüz üç virgül seksen beş, piyasa değeri bölü defter değeri eksi iki virgül altmış üç. Fenerbahçe'nin on bir nokta üç milyar piyasa değeri var. Piyasa değeri bölü defter değeri eksi altmış dört virgül otuz bir. Galatasaray'ın fiyat kazanç oranı ise yüz iki virgül yirmi üç arkadaşlar. Bilançoya daha detaylı göz atacak olursak nakit ve nakit benzerleri on altı milyon, ticari alacaklar iki yüz dokuz milyon, diğer alacaklar iki nokta altı milyar, müşteri sözleşmelerinden doğan varlıklar seksen dört milyon, stoklar yüz doksan beş milyon, peşin ödenmiş giderler on dört milyon, toplam dönem varlıklar üç milyar yüz altmış bir milyon beş yüz dört bin lira, toplam varlıklar on bir milyar dokuz yüz elli iki milyon lira, toplam kısa vadeli yükümlülükler dört nokta iki milyar, toplam uzun vadeli yükümlülükler iki nokta yedi milyar, Hedge dahil net yabancı para pozisyonu eksi bir nokta yedi milyar lira. Toplam kaynaklar on bir nokta dokuz milyar, bunun beş milyarı öz kaynaklardan oluşmakta. Gelir tablosuna daha detaylı göz atacak olursak satış gelirleri bir nokta altı milyar, brüt kar eksi bir nokta bir milyar, genel yönetim giderleri eksi iki yüz altmış altı milyon, diğer faaliyet gelirleri ise üç yüz on yedi milyon lira. Nakit akım tablosuna göz atacak olursak işletme faaliyetlerinden nakit akışları bir nokta dokuz milyar, dönem zararı eksi bir nokta üç milyar, dönem net karı mütabakatı ile ilgili düzeltmelerle beraber bir nokta dört milyar, amortisman ve itfa gideri ile ilgili düzeltmeler yedi yüz otuz sekiz milyon, karşılıklarla ilgili düzeltmeler on dokuz milyon lira. Şimdi geçiyoruz temettücü nokta com'a. Eğer iki bin on tarihinde bin lot Trabzonspor hissesi alsaydık cebimizden beş bin sekiz yüz dolar para çıkacaktı. Şu anda dört yüz altmış dört dolarımız olacaktı. Yani zarar etmiş olacaktık. Burada da temettüleri görüyorsunuz. Zaten çok büyük bir temettü dağıtımı yok. Şimdi geçiyoruz teknik analiz kısmına. Trabzonspor'un şu anda anlık olarak fiyatı yetmiş beş kuruş ve gün içerisinde demeyelim haftalık olarak çok güzel bir düşüş gerçekleştirmiş diyebilirim. Dibin dibinde hisse arayanlar için bir fırsat olabilir fakat spor hisselerine fazla güven yok. Onun için başka hisse senetlerini değerlendirmeniz daha iyi olacaktır hem kısa vadede hem de uzun vadede.
R S I seviyesi yirmi üç ile otuz altı arasında dibin dibinde diyebilirim. C C I seviyesi de yine eksi yüz seksen iki ile eksi yüz yirmi iki arasında gezmekte. Burada da bir dibin dibi söz konusu diyebiliriz. Trabzonspor ve diğer hisse spor hisseleri uzun vadede hiçbir şekilde kazanç sağlamaz. Dolayısıyla bunlardan uzak durulması gerekiyor. Fakat taraftarıysanız ve çok seviyorsanız, sadece elinizde hisse senedi var demek istiyorsanız alabilirsiniz ama yatırım için önermem. Genel olarak da zaten portföyün yüzde yüzü hisse senetlerinden oluşmamalı. yüzde kırk gram altın ve gümüş, yüzde kırk hisse senetleri, yüzde yirmi de Bitcoin veya diğer varlıklar ya da Amerika piyasalarından borsa hisse senetlerinden alırsanız daha mantıklı bir portföy dağılımı gerçekleşecektir. Ama gram altını kesinlikle yüzde kırk ve üzeri oranda bulundurmanız sizin açınızdan daha sağlıklı olacaktır. Onun haricinde trade yapmanızı kesinlikle önermem. Trade eşittir kumardır. Çok büyük traderlar var. Bunlar senelerce kendine alıştırma yapmış, çok güzel yerlere gelmiş insanlar. Bilgi olarak, kapasite olarak, psikoloji olarak. Daha siz üç beş ay önce başlayıp da şu anda trade etmeyi düşünüyorsanız böyle bir şey yok. Evet, yüz kat kazanç, yani yüz kaldıraçla girdiğiniz zaman yüzde bir kar elde ettiğiniz zaman paranız ikiye katlar. Buraya kadar her şey okey. Fakat terse kaldığınız zaman paranız bitiyor. Yani paranız yarıya düşmüyor. yüz bin liranız elli bin liraya düşmüyor. yüz bin liranın tamamı likidite olarak yok oluyor. Onun için trade'den kesinlikle uzak durun ve çoluğunuzu çocuğunuzu da uzak tutun derim. Kesinlikle tehlikeli bir argümandır. Kulağınıza küpe olsun. Özellikle yeni başlayanlara sesleniyorum. Zaten uzun süredir yatırım yapanlar trade'in ne olduğunu çok iyi biliyordur. Dolayısıyla kaldıraçlı işlemlerden, gün içi alsatlardan uzak durmanız daha sağlıklı olacaktır ve zamanınız daha az gidecektir. Uzun vade candır. Bugün alın, iki üç aydan bahsetmiyorum. beş sene, on sene, yirmi sene bekletirseniz uzun vadeli yatırımcı sınıfına girmiş olursunuz. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz hisse senetleri varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.